Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk Bankası'nda otomatik ödeme talimatı nasıl iptal edilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzda videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha önceden otomatik ödeme talimatı vermiş olduğunuz faturalarınız veya diğer giderlerinizi iptal etmek için Kuveyt Türk Bankası'nın internet bankacılığı şubesine giderek veya direkt olarak banka şubesine giderek iptalini sağlayabilirsiniz. Kuveyt Türk mobil veya internet bankacılığına müşteri numarası veya T C kimlik numarası ve şifre ile birlikte giriş yapın. Ardından otomatik ödeme talimatlarınıza ulaşabileceğiniz menüye gidin. Buradan otomatik ödeme talimatlarınızı bakabilir ve istediğiniz otomatik ödeme talimatını iptal edebilirsiniz. Kuveyt Türk şubelerine giderek de yine otomatik ödeme talimatı iptali gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.